Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız geçen bölüm Minecraft Survival'ına başlamıştık. Bu bölümde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bölüm arasında hiçbir şekilde oyuna e, giriş yapmadım arkadaşlar. Ee, bölümü bekledim. Şu an gördüğünüz üzere burada kurmuş bulunmaktayız. Maden falan da yapmadım arkadaşlar. Fakat bu bölüm arasında maden yapmayı düşünüyorum. Yani şeyleri bile eritmedim ben. Bunları bile üstünde bıraktım. Öyle oyundan çıktım arkadaşlar. Artık şurada biraz yakıt ihmal yapalım bunları. Ee, şurada şimdi üstündeki malzemeleri bırakmayı düşünüyorum bu bölüm. Ee, aldığımız tabi e, demirleri falan eriteceğiz tabii ki de. Hatta biz şuradan ham demir e, bakırları şu kısmı alalım. Biraz envanter düzeni alalım arkadaşlar. Envanter düzeni olmazsa olmaz tabii ki. Şunu şu şekilde aldık. Aldıktan sonra tamamdır. Şunu da atalım. Bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölüm biraz daha madene girişmek istiyorum. Ee, biraz daha ağaç e, toplayacağız tabii ki. Biraz daha gelişim yapacağız. Ee, bu bölüm ne şeye girmek istemiyorum. Ee, Nether'a gitmeyi pek düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, ve şu anlık şurada kurulabiliriz diye düşünüyorum. Ee, fakat dediğim gibi ilk bölümlerde kesinlikle oraya kurulmayı e, pek kurulmak istemiyorum. Çünkü malzememiz yok zaten. Şunu da kıralım hatta. Ee, şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Köyden köylerle ticarete falan başlayacağız. Bunun için de tabii ki de ilk başta biraz gelişmemiz lazım. Bu bölüm birazdan e, tar tarlaya başlamayı düşünüyorum. Çünkü köylülerle falan e, bizim ticarete girmemiz lazım. Hem yemek e, stoğumuzu da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hatta şimdilik bunu bu şekilde alalım. E, dediğim gibi bu bölüm birazdan madene başlayacağız. Şurada demirlerimiz bir şey dursun. Hatta ben tüm e, eşyalarımı ilk baştan bir demir yapayım. Bu şekilde bu bölüm biraz gelişmiş başlayalım oyuna. Şuradan ilk baş bir tane balta yapacağım zaten. Atalım şuradan. Bir tane kürek yapalım. Bir tane daha e, şey yapalım arkadaşlar. Ba e, neydi ismi? Kazma aynen. Kazma yapalım. Bu artık bu taş malzemeleri pek ihtiyacımız olmayacak. Bunları alalım şu şekilde. Tamamdır. Bunu yedek olarak şu üst kısma bırakacağım. Bu dörtü atsak daha iyidir. Bu tohumlar yanında bulunsun. Hatta bir tane biz çapa yapalım en iyisi. Şu altı demir alalım. Şuradan bir tane de çapa yapalım. Ee, çünkü bu bölüm biraz da tarlaya girişmek istiyorum. Ee, madeni bölüm arasında yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, tabii hepsinin kaydını alacağım. Bazı arkadaşlar hani e, game moda mı girdim diye kafalarına girmesini istemiyorum tabii ki de. Yani oyunun bu arada keyfi kalmıyor yani gidip bir şey yaptığında anlamı falan kalmıyor. O yüzden ben tamamen bu şekilde oynamayı düşünüyorum. Tarlamızın hangi kısmını doğru yapabiliriz onu da şu an düşünüyorum biraz. Şu an buradayız zaten. Ee, yakında evimiz şu kısmı olacak. Şurada bir tane köprü olacak. Burası tamamıyla bizim köyümüz olacak arkadaşlar. Burası için çok güzel planlarım bulunuyor zaten.
Etrafa da biraz bakalım. Şu şekilde şu kısma çıksak çok daha güzel olacak. Ee, şu kısma yapabiliriz arkadaşlar. Bu kısma küçük bir tarla kurabiliriz. Tabi bizim onun için ikisine çıktı. Biraz e, buğday tohumu bulmamız gerekiyor. O yüzden ben büyük ihtimal bütün şu alanı hepsini kıracağım arkadaşlar. İsterseniz kırma işlemine başlayalım. Ve evet arkadaşlar, şu an tam olarak altmış dört, tam altmış dört tane arkadaşlar buğday tohumu elde ettim. Bu akşam oluyor. Bizim bu arada hiç zırhımız yok. Ee, şu an gidip elimde olan demirlerle biraz zırh yapmayı düşünüyorum. Çünkü az önce de belki görmüşsünüzdür. Ee, eğer edite koyarsam. Ee, zombi ile creeper ile karşılaştım arkadaşlar. Yani bizim zırhımız olmadığı için bize çok fazla vuruyorlar. Onun için bizim acilen bir zırh da yapmamız gerekiyor. Şuradan üç tane aldık. Toplam yirmi iki tane var. Şu an sadece e, şey yaparım. Göğüslük yaparız. Bir tane pantolon yapalım arkadaşlar. Yani şimdilik bizi idare etsin. Ya da pantolon yapmayalım arkadaşlar. Çünkü bizim alete falan ihtiyacımız olabilir. Fakat göğüslüğümüz olsun. Ee, önemli olarak da şey yapabiliriz tabii ki. Odunumuz varsa şurada varmış. Ee, bu arada yine toplamamız gerekebilir. Ben direkt uyuyacağım zaten. Çünkü çok savunmasız arkadaşlar. Eğer zombilerle falan e, karşılaşırsak çok kolay avız. Şuradan uyuyalım hemen. Canavar avcısı zaten gelişimimizde aldık arkadaşlar. Takımı çek gelişiminde almışız. Güzel güzel gelişiyoruz zaten. Şuradan ben bunu şimdilik burada elimde kalsın. Gerektiğince oraya alırım. Benim buraya planım arkadaşlar tamamıyla burada çok güzel bir buğday bahçesi olması istiyorum. Bunun için bu alanı biraz düzlemem gerekiyor. Yani şöyle bir planım var. Şurada bir köprümüz gelecek böyle. Ortadan bir tane patika kuracağım. Patika buradan bizim köyümüze açılacak. Fakat bu patikanın yanları falan hepsi buğday çiftliği olacak. Şu kısımları da ee, pancar ekelim diye düşünüyorum ve dost tohumu yanımızda bulunuyor. Yani şu an yapacağımız işlem buradaki bu dağ falan şu kısma kadar hepsini kazmak olacak. O yüzden zaten bizim küreye falan ihtiyacımız olacak. Birkaç tane kürek kırarım diye düşünüyorum burada. Yani epeyce bir de toprak stoğumuz olacak. Zaten dediğim gibi bütün bu arada bu şeyleri de aldım. Şu kısım bir de şu kısımdaki tüm e, çimenleri falan kırdım. Olabildiğince fazla buğday çıkarmaya çalıştım. Ve oldukça iyi bir buğday zaten elimde bulunuyor. Her neyse biz isterse isterseniz arkadaşlar hızlandırmış bir şekilde bu dağı bir şey yapalım. Yok edelim.
Ve bitti arkadaşlar. Biraz sürdü. Ee, merak edenler için de bir beş altı dakika öyle bir şey sürdü sanırsam. Ee, şu kısım zaten çimlenecek şimdi. Şurada e, az önce kayıtta görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir tane e, köylü zombi geldi. Onu kurtarmaya çalıştım fakat olmadı. Sanırım burada bir tane mağara var. Bu arada e, ta ki zırhlarımızı alana kadar birden anam nasıl korktum var ya arkadaşlar. Birden böyle çıkınca. Her neyse bu kısımları kapatacağım ben. Çünkü daha dediğim gibi hiçbir korumamız yok. Çok kolay bir şekilde ölebiliriz. Fakat ben de öyle. Tabi hardcore'da değiliz. Ölsek yine doğarız da. Ben o zamana kadar pek bu şeylerle bulaş, e, bulaşmayacağım arkadaşlar. Biraz da garantili oynamaya çalışacağım yani. Şu kısımları alalım. sekiz tane dem- daha demirimiz oldu. Hatta bir dakika bakın şurada var. Alabilir miyiz onları da? Şu kısımda kapatırsak alırız. Aynen öyle. Şunu alalım. Şunlar. Bu arada sanırım bu iki benim ikinci küreğim arkadaşlar. Bu da şimdi kırılır zaten. Yani toplam iki tane kürek gitti oraya. Hop. Tamam, buradan kaç tane geldi? Güzel, buradan güzel demir topladık bu arada. Bir tane tek mi var burada? Burada bir tane tek varmış. Tamam, bu kısımda kapattık zaten. Bu toprakları arkadaşlar ben şurada hiç boşluk bırakmadan dolduracağım. Çünkü burada ya, e, yaratık spawn olabiliyorlar. Şurada ben bir şey mi gördüm? Yok. Şimdi bu kısımları biraz dolduralım. Ne kadar toprağımız varmış? Yetebilecek kadar toprağımız varmış. Şu kısmı ben dolduracağım. Ve tam arkadaşlar bu arada bunun tam bir tane canı kalmış. Bir tane can sonra kırılacak. Hatta bakayım şurada kırılıyor mu? Yok, kırılmıyormuş. Ee, şimdiki işimiz ne olacak? Bu ağacı bu arada kaldırırım. Az sonra kaldırırım. Şimdi pek iş yapmayacağım. Bulaşmayacağım. Bizim gidip bir iki tane daha kova yapmayı düşünüyorum. Bu kısmı komple şey yapacağım. Buğday yap-, çiftli yapacağım. Şu kısmı şey düşünüyorum. Şeker kamışı düşünüyorum. Şu kısım pancar, havuç. Yani bu kısmı biraz da bir şey haline getirmeyi düşünüyorum. Tabi yaparken birkaç şeyi gö-, tekrar gözden geçirip değiştirebilirim. Belli olmaz. Çok güzel gidiyor yani arkadaşlar. Bayağı sardı beni. Umarım siz sarıyor, sizi de sarıyordur. Bu arada görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Onları okuyorum tabii ki. Ee, şimdi şuradan bir yarısını çıkartalım, atalım şuraya. Şuraya da atalım. Bu arada ben bu bölümden sonra e, madeni bu bölümden sonra yapmayı düşünüyorum. Hepsini bu arada kayıt altına alacağım zaten ben. E, bölüm arasında deliler gibi bir maden yapmayı düşünüyorum.
Şuradan iki tane kovamızı yapalım. Tamam. Ee, şey alma almama gerek var mı? Ya da değil. Bu arada bizim şey yaptı, şey de yapmamız gerekiyor. Şuradan alalım bunları. Bunlar kim öldürdü? Yani çok güzel geçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapacağız. Ee, tabi bunlar sizin destekleriniz de olacak bir şey arkadaşlar. Eğer devamlı bu arada gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmına veyahut da bir tane beğeni atarak da bunu bana gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan iki tane su aldım. Aldık değil mi? Aynen aldık. Şimdi şuradan biraz şuraları şey yapalım. Bu arada burası su olmadığı için hemen tekrar gidiyor. Şöyle yapalım. Islanıyor zaten bu kısımlar. Şu şekilde. Şuraya da bir tane gider. Şu şekilde. Bu şekilde. Şimdi ben bu ikisini de gideyim doldurayım mı? Sonra şuraya sınırsız bir su kaynağı yapmayı düşünüyorum. Hatta ne yapalım? Şu kısım olur gibi. Şöyle, şöyle ve şöyle. Sonra şununla şöyle yaparsak. Bu arada şu kısmı boşaltsak çok daha iyi olur. Bir dakika. Envanteri biraz düzenli tutalım. Şuradan da aldık mı? Tamam. Burada sınırsız su kaynağımız oldu. Şimdi hızlı hızlı şu kısmı halledebiliriz. Şöyle. Burada hiç saymıyorum. Bunları şimdi ekime başlayalım. Bundan sonra e, şeker kamışlarını ekmek için bir alan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, bu arada bu kısmı bitirene kadar ben büyük ihtimal bölümü bitirmeyeceğim. A F K falan e, bırakacağım bölüm arasında. Bu şimdi arkadaşlar. Buradan güzel güzel kasmaya başlayacağız. E, buğdaylarımızı köyler ticarete başlayacağız sonra. Ben de şey yapmayı düşünüyorum. Köyleri hepsini burada bir ticaret merkezi açacağım. Şu kısımları da bitirsek çok güzel olacak. Şu şekilde şöyle ekleyelim. Daha fazla gece olmadan da balıklama şeye gidelim, evimize gidelim arkadaşlar. Şuradan direkt Optifine ile etrafı aydınlatabiliyorum. Uyuyalım şuradan. Bu arada tohumlu bir yer e, gelişimini biz köydeyken almıştık. O, o yüzden şu an alamadık. Şuradan giderken bir tane burada alalım. Balıklan bir şekilde tekrar gidelim. Şimdi ben arkadaşlar bu kısmı hepsini dolduracağım bunlarla. Hatta bir dakika, benim kemiğim zaten yoktu değil mi? Aynen, kemiğimiz yoktu. Bakın gittikçe zaten bu kısımlar e, ıslanmaya başlıyorlar. Bitti, elimizdekilerin hepsini kullandık. E, şimdi ne yapabiliriz? Ben biraz bu kısmı bekleyeceğim. O arada şu kısmını da düzleyeceğim arkadaşlar ben. E, elim yanında odun yokmuş. Her neyse şu şu kısmı biz bir devirelim. Aynen, bu ağacı bir devirelim arkadaşlar.
Ve bitti arkadaşlar sanırsam. Aynen bitti. Şu şekilde. Hatta bir de, biraz da fidan çıktı. Fidanları da alalım. Şöyle şundan bir tane ekleyelim. Şimdi bu buradan ağaç aldık. Ben bu ağaçlarla şey yapacağım. Hepsini dönüştürelim. Bir tane crafting table yapacağım. Şu şekilde bunu atalım böyle. Bunu tam şu kısmına ekleyelim. Ee, bizim bir tane daha küreye ihtiyacımız olacak. Bir tane daha şurada kürek yapalım. Hatta bir tane de çapa şey yapalım arkadaşlar biz. Çapa da yapalım. Çünkü bu çapanın canı da az kaldı. Şimdi yapacağım şey şu kısmı da tamamıyla devirmek olacak arkadaşlar. O zaman bu kısmı da devirelim. Evet arkadaşlar, bu kısmı da bitirdim. yedi taştan da orada kısmını da hallettim. Çok fazla şeker kamışımız olmadığı için şimdilik bu şekilde bir yer yapmayı düşündüm. Şimdi gideceğiz, şeker kamışlarımızı alacağız ve geri döneceğiz. Bu arada burada da bayağı şey birikmiş. Bunları da alalım. Aynen bu güzel bir şekilde yetişiyorlar. Hatta bizim elimizde biraz da buğday vardı. Bunları da ekelim. Aynen. Çok güzel bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz bu arada seriyi. Ee, ne kadar beğenirseniz o kadar bu arada daha hızlı bir şekilde atmaya çalışıyorum. Ee, şuradan bir tane daha olmuş. sekiz tane. Çok güzel. Ee, ben iki tane daha kova yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Biraz daha iyi olur sanki. Şu şekil. Biraz da envanterimizi rahatlatsak çok daha iyi olacak. Ee, şu şekilde hepsini atalım. Şöyle. Tamamdır. Bunları şu kısma doğru ben bir yerleştireyim arkadaşlar. Bir envanter düzeni yapayım ben. Ve tamamdır arkadaşlar, az çok bir envanter düzeni daha yaptım. Bu arada ben şuradan şu pancarı da alayım. Pancarı da ekelim. Hızlı bir şekilde pancarı da şey yapmak istiyorum ben. Ee, çoğaltmak istiyorum. Şimdi pancarı bu arada köşeye dikeceğim. Sırf çoğaltmak amacıyla. Şu kısımda biraz çoğalsın pancar. Çoğalınca oradan alırız zaten. Bir dakika. Şu ikisini de şurada dolduralım. Tamamdır. Ben şeker kamışlarını unuttum arkadaşlar. Gidip oradaki bir şeker kamışlarını alıp geri dönelim. Evet, on tane şeker kamışımız bulunuyormuş. Hemen geri gidelim. Şimdi geldik arkadaşlar. Burada şeker kamışları şöyle alalım bir. Nasıl bir yer yapabiliriz? Bu arada çapa ihtiyacımız olmayacak. Şu şekilde alalım. Ee, meşale de atalım. Meşale de ihtiyacımız olmayacak zaten. Çapaya zaten olmayacak. Şu şekilde alalım. dört tane çok güzel. Ee, bizim zaten şeker kamışlarının olduğu gibi koyamıyoruz. Zaten bir su kaynağı ihtiyaçları var. Nasıl yapabiliriz? Şuradan başlayalım. Aynen.
Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Suları böyle ekleyelim. Bu sular bir arada üstüne de e, şey ekleyeceğim. E, basmak ekleyeceğim ki üstüne düşmeyelim arkadaşlar biz. Evet, kafamda bir şey, şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şekillendirmeye çalışıyorum. Ee, nasıl yapsak çok daha güzel gözükür. Tamam. Şuraya eklersek mesela. Şu, bir dakika olmadı. Şunu alalım şuradan. Şu şekilde ekleyelim. Bir tane su bu kısmı ekleyelim. Ondan sonra ise ee, tamam. Anladım nasıl yapacağımı. Bu arada biraz daha güzel gözükmesi için birkaç şey deniyorum ben. Tamamdır. Anlaşıldı. Şu şekilde yerler bir açalım biz. Bir dakika. Bunu böyle bir şey alalım. Diğer elimize alalım. Çok güzel. Bu kısım boş kalıyor. Bu kısmı dolduruyoruz. Tamamdır. Şu kısmı o zaman devam ediyoruz. Birer boşluk bırakarak şu kısımları dolduruyorum böyle. Şu şekilde. Bu kısmı tamamıyla bir şeker e, kamışı yeri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ben. Şu şekilde aynen. Şimdi ben burayı bir şekillendireyim arkadaşlar. Sonra devam ederiz zaten. Evet arkadaşlar, şu an şu kadarlık bir kısmı tamamıyla e, kazdım. Şimdiki işlem ise şu şekilde tek tek hepsini sulandırmak olacak. Hepsini yine bu şekil. Ve tekrar devam edeceğim. Ee, şimdiki işlem ise bu olacak arkadaşlar. Bunu da hallettikten sonra devam ederiz zaten biz yine. Ve evet arkadaşlar, tamamını bitirdim sonunda. Bu da biraz sürdü ama yine de bitirdim arkadaşlar. Şimdi e, biz bu kısımda mesela topladığımızda içine bir şeyler düşebilir ya veyahut da biz düşeceğiz. Bunun içinde aslında taş kesici mi yapsak? Aynı yanında demir peki var mı? Demir yokmuş. Gidip bir taş kesici yapacağım arkadaşlar. Sonra taş basamaklar ile o üst kısımları kapatacağım. Şimdi sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Hatta bakın şurada bizim biraz buğdaylarımız büyümüş. Hala tam büyümemişler. O zaman kırmayalım. Şuradan balıklama gidelim hemen. Ee, bakalım şuradan. on bir tane demirimiz varmış. Bütün taşlarımızı da yanımıza alalım. Çünkü şimdi onları kullanacağız. Da dediğim gibi ben madeni bölüm arasında yapmayı düşünüyorum. Çünkü maden biraz sıkıcı olabiliyor arkadaşlar. Ben onları bölüm dışında güzel güzel toplayacağım. Şimdi şurada biz bir taş kesici yapmayı deneyelim. Şu şekilde olması lazım sanırsam. Aa, o zaman bir dakika, şu şekilde olması lazım. Doğru mu? Yok değilmiş. Bir bakalım. Şuradan bir bakalım şuraya.
Taş dedik. Taş kesici yok sanırsam. Şu an gözükmüyor. Aynen, taş kesici gözükmüyormuş. Biz o zaman ben şu an tam olarak hatırlamadım dolayı nasıl yapıldığını. Şu şekilde devam edelim biz. Aslında sanki biraz fazla yaptık ama. Bakın biz bunu yaptığımızda aslında altındaki su gitmiyor. Gördüğünüz üzere alt, hala altta su var. Fakat e, biz bu sefer üstüne düşmüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok da güzel olacak. Tabii kötü gözüküyor mu acaba ya? Bakalım. Hayır, o kadar kötü gözükmüyor. Şu şekil. Bu arada benim bunu içinde aydınlatmam gerekiyor. Yoksa çünkü creeper'lar içinde pek belli olmuyorlar arkadaşlar. Şunu kıralım. Bu arada şey kamışlarımız da yavaş yavaş büyümeye başlamışlar. Şu şekil yaparsak. Hemen. Tamam, ben şimdi bunları da yapayım arkadaşlar. Bakın, bu şekilde olmaz. Kıralım, alalım, tekrar koyalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, son bloklarda koydum. Şu an görüntüleri bu şekilde gözüküyor. O kadar pek e, de güzel olduğunu olmadığını biliyorum. Fakat şeker kamışları zaten geldiğinde çok daha güzel olacak, zaten daha iş, işlevli olacak arkadaşlar. Buradan şu kısma kadar büyütmek istiyorum. Bu arada şeker kamışlarının şey yüzünden ektim arkadaşlar. Kütüphaneci buraya getirdiğimizde diller gibi ona kağıt satmayı düşünüyorum. Zaten büyü işlerine de gireceğiz. İlk başlarda bizim için büyü için lazım zaten. Ee, şey yapacağız arkadaşlar. Kitaplık falan yapmamız gerekecek. Çünkü bir an önce ben elmas malzemeleri ve büyülü elmas malzemeleri geçmek istiyorum. Şurada bir tane daha şey büyümüş. İki tane çıktı. Bir tane şu kısma, bir tane buğdayımız oldu. Zaten fazla fazla şey, e, şey malzememiz bulunuyor arkadaşlar. Ben bölüm arasında dediğim gibi e, deliler gibi maden yapacağım. Hızlandırılmış bir şekilde bu arada bölümün önü, başına ben koyarım. Diğer bölümün tabii ki. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde bu kısma başlamış olduk. Güzel bir başlangıç yaptık bence. Ben e, bölüm arasında buradan da bol bol şey toplayacağım arkadaşlar. Buğday ve tohum toplayacağım. Tabii ekim işlemini, e, etrafı büyütme işlemini hepsini de diğer bölüme tamamıyla bitireceğiz. Bu bölüm mecburen yarıda bitirmek zorundayım arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. E, bu arada dediğim gibi eğer e, beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenerek veya da bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Bu şekilde bu bölümlerin devamını da bana sağlamış olursunuz arkadaşlar. Her neyse, ben şurada tam olarak bakın tarlamıza bakaraktan bu bölümü de sonlandırmak istiyorum. Çok güzel bir şekilde gelişimimizi yaptık arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.